Dostlar selam. Bugün her ne kadar kulağa çok havalı gelecek olsa da biyolojik detaylara pek girmeden size öğrenmenin nasıl gerçekleştiğinden ufak bir bahsedeceğim. Sonra bundan yola çıkıp öğrenme verimimizi arttırmak için neler yapabileceğimizi konuşacağız. Şimdi beynimiz öğrenmenin ilk aşamasında bilgiyi duyularımız yoluyla alıyor, biraz işleyip depoluyor. Sonra da bir ara ihtiyaç olduğunda bu bilgiyi geri çağırıyor. Ve tabii gelen her bilgi sinir ağlarının yapısında böyle ufak tefek değişimler yapıyor farklı farklı. Tabii bu süreç her tekrarlandığında sinir hücrelerimizin yapısı biraz daha farklılaşıyor ve sinir hücrelerimizin arasındaki iletişimi sağlayan bağların yani sinapsların sayıları da artıyor. Ve biz de böylece bilgiyi öğrenmiş oluyoruz. Şimdi size bu bilgilerden yola çıkıp öğrenme verimimizi arttırma ihtimali olan birkaç taktikten bahsedeceğim. Şimdi bir, beynimiz öğrenme sürecinde duyular yoluyla aldığı bilgileri işleyip depoluyor demiştik. Yani beynimizin ilk aldığı bilginin doğruluğu öğrenme için harbiden önemli. Ya ben bu iki şeyi çok karıştırıyorum ya da lan ne yaparsam yapayım şunu bir türlü öğrenemiyorum dediğimiz şeyler oluyor ya. Fark ettiyseniz bu durumlara ilk seferinde düzgün öğrenemediğimiz bilgileri adam etmeye çalışırken düşüyoruz. Yani anlayacağınız, eğer bir şeyi ilk defa öğreniyorsanız dikkatinizi tamamen olabildiğince ona vermeye uğraşın ve doğruluğuna cidden güvendiğiniz bir kaynaktan öğrenin. Sonra boş yere canınız sıkılmasın yani. Şimdi iki, dediğim gibi beynimiz bilgiyi ihtiyaç olduğunda geri çağırıyor ve bu da sinapsların sayısını arttırıyor artık. Sinir hücrelerini farklılaştırıyor falan filan. Yani bilgiyi tekrardan kullandığımızda daha da iyi öğrenmiş oluyoruz. Tabii bunu herkes kolayca söyleyebilir ama bunu daha verimli bir hale nasıl getirebileceğimizi konuşacağız şimdi de. Mesela bir bilgiyi iyice kafaya sokmaya çalışırken ona duyularımız aracılığıyla tekrar tekrar maruz kalmak yerine, yani o bilgiyi okumak, duymak ya da bakmak yerine artık nasıl öğreniyorsanız o bilgiyi beyinde aktif olarak kullanıp bir şeyler yapmaya çalışırsak, mesela o bilgiyi anlatmak olabilir, öğrendiğimiz şeyi kendi cümlelerimizle ifade etmek olabilir ya da gördüğümüz şeyi çizmek olabilir. Bu gibi şeyleri yaparsak beynimiz o bilgiyi geri çağırmaya çalıştığı için, yani onu kullanmaya çalıştığı için daha verimli bir şekilde öğrenebiliriz onu. Ve bunu yaparak aslında öğrenemediğimiz yerleri de daha kolay tespit edip daha rahat bir şekilde eksiklerimizi de telafi edebiliriz. Mesela dersler konusunda test çözmek veya deneme sınavlarına girmek aslında bunu yapmamızı sağlıyor bir nevi. O yüzden zaten sadece konuyu okuyup sınava hazırlanmıyoruz. Konuyu okuyoruz, öğreniyoruz. Sonrasında da test çözerken kullanmayı deniyoruz. Olay bu. Hatta ekstra bir yöntem olarak az önce de söylemiştim, başka insanlara öğretmeyi de deneyebilirsiniz bilgileri. En aktif olarak bilgiyi kullandığınız şeylerden biri de budur çünkü. Tabii kendiniz öğrendiğinizden emin olun. Yanlış bilgi öğretmeyin millete. Yani birine öğretecek kadar da emin değilseniz en azından öğretiyormuş gibi yapabilirsiniz. Kendi kendinize öğretmeyi deneyebilirsiniz yani. Geldik üçüncü taktiğe. Aslında bu kendi başına bir yöntem değil. Ama diğer taktikleri daha verimli bir şekilde uygulamamızı sağlayacak bir unsur.
O da merak veya öğrenme motivasyonu. Artık adına ne derseniz deyin. Bir şeyi cidden merak edip öğrenmek isterseniz bu süreçten daha da zevk alacaksınız. Tabii bu da doğal olarak öğrenmenizi kolaylaştıracak. Mesela en basitinden yarım saat Minecraft oynarken kullandığımız bilgiyi kelimelere döksek elli sayfadan uzun tutar herhalde yani. Ama bu bilginin beynimizden akıp gittiğini biz fark etmiyoruz. Yani fark etmiyoruz derken bu işten zevk aldığımız için sıkılmıyoruz. Ve bu bize çok kolay geliyor. Tabii ne yaparsak yapalım muhtemelen derslerden Minecraft kadar zevk almayacağız. Bu da ayrı bir konu ama olsun. Bunu da şöyle sağlayabilirsiniz. Derslerdeki konuları neden öğrenmeniz gerektiğini bir iki dakika düşünürsünüz mesela ders çalışmadan önce. Bu size bir farkındalık sağlar. O kafayla ders çalışmaya başladığınızda emin olun daha verimli geçecektir. En azından ben öyle tahmin ediyorum yani. Konumuz bu kadardı dostlar. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Bu içerik hakkındaki yorumlarınızı harbiden aşağı bekliyorum. Çünkü ilk kez bu tarzda bir içerik denedim. Sorularınız varsa da aşağı yazmayı unutmayın. Çünkü olabildiğince yorumları okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, harbiden beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Abone olursanız da harbiden kral hareket olur yani. Umarım video yararlı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Dripping on back from the Lex, say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab. Taking bitches straight for another cat. Make shit.